Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Ben Seyit Hoca. Derece ile ilgili özellikler kısmında kalmıştık. Polinomun derece ile ilgili özellikleri var. Şimdi burada polinomla ilgili özellikler zaten ekranda da görüyorsun. Bunları her kitapta da bulursun ama hani ben derece ile ilgili özellikleri ezbere vermekten ziyade ben bunların neden öyle olduğunu sana anlatacağım ve onların işlemlerini bu şekilde yapacağım. Ya zaten matematikte bir şeyler yapmak istiyorsan yani ezberleyerek bir yere pek gidemezsin. Yani sınırlı kalır uzadığın yer. Ben net sayına da tabii bağlı olarak belki bu süreye geçireyim gideyim diyeceksin ama hani matematiği kavrayarak ne olduğunu anlayarak yaparsan bence en güzel bu şekilde öğrenirsin. Hatta bir de yani bulabiliyorsan bu konuyu az çok dinledikten sonra bilmeyen bir arkadaşına anlat. Yani en iyi öğrenme yöntemidir bu. Bilmediğin bir arkadaşa bu konuyu anlat. Dilin döndüğünce anlatmaya çalış. Zaten orada senin kafandaki bütün problemler çözülür ve çok daha rahat bir şekilde kavradığını görürsün. Şimdi ben derece ile ilgili özellikleri söyleyeceğim. Derece ile ilgili özellikler polinomlarda şu şekilde yorumlanır. Bakın. Px'in derecesi A, Qx'in derecesi B. Bir kere polinomda derece şu demektir. Bir polinomda üssü en büyük olan x'in üssüne ya da kuvvetine o polinomun derecesi denir. Şimdi Px polinomunda derece A ise Px polinomu şöyle bir şeyde, şöyle bir şeyden ibarettir. X üzeri A vardır. Ya yanında başka şeyler de vardır tabii ki. Ama en yüksek dereceli terim dereceyi belirlediği için x üzeri A'lı ifade bu ifadedeki en büyük en büyük kuvvetli terimdir. Yanında başkalarının olması benim için hiçbir şeyi değiştirmiyor. Hocam önde katsayı yok mu? Ya var da katsayı da dereceyi etkilemez. Derecede sadece x'in üssü önemlidir. Bu yüzden sadece x'in üstüne oynarsınız. Qx'in derecesine de b demiş. Bu da x üzeri b yapar. Şimdi sen burada iki polinomu çarptığın zaman derecesiyle ilgili bak ekranda yazıyor zaten. Dereceleri çarptığında iki polinomu çarptığında derece dereceler toplamına eşit olur. Peki neden böyle olur? Şurada bak Px ile Qx'i çarptığınız zaman birbirleriyle ama sadece dereceyi belirleyen terimlerle işlem yapıyorum. X üzeri A ile X üzeri B'yi çarparsanız X üzeri A artı B olur. Çünkü üssü sayı özelliğidir. Tabanlar aynı üsler toplanır. Çarpma biçiminde ise sayılar. A artı B olur. Buradaki polinomun derecesi. İşte bu yüzden polinomun derecesi bu şekildedir. Örnek de vereyim bak şuraya. Px eşittir mesela derecesi beş olsun. X üzeri beş vardır içinde. Qx polinomunun derecesi üç olsun. İçinde x küp vardır. Siz Px ile Qx'i çarptığın zaman x üzeri beş ile x üzeri üçü çarpıyorsun demektir. E bunları da çarparsan x üzeri sekiz, yani toplamı derece olarak alırsın demektir. Bu birinci kural, birinci sebep. Sonra iki polinom birbirine bölündüğü zaman. Bir kere burada bunu böyle söylersem çok yavan olur. Ya doğru da olmaz zaten. İki polinom birbirine bölündüğünde, bölündüğünde dereceden bahsetmek istiyorsan bir kere bölüm polinomu da ya da böldüğünde elde ettiğin şey de polinom olması gerekir. Siz burada gidip hadi ben bunların birbirlerine tam bölündüğünü varsayıyorum. Px polinomunu Qx polinomuna böleceğim ben dediğin zaman X üzeri beşi, x, x üzeri pardon özür diliyorum. X üzeri a'yı x üzeri b'ye böldüğün zaman tabanlar aynı olduğundan üstler çıkarılır. X üzeri a eksi b olur. İşte bu yüzden üsttekinin derecesinden aşağı alttakinin derecesini çıkartırsın ve a eksi b bu yüzden yazarsın. Örnek vereyim. Bak Px'i gel senle Qx'e bölelim. Üslü sayı özelliği kullanacağım. X üzeri beşi x üzeri üçe böldüğün zaman e, görüyorsun tabanlar aynı. Üstler çıkarılır. X üzeri iki yapar. beşten üç çıkardığınız zaman da iki kalır. İşte bu yüzden kural budur. Sonra iki polinom toplandığında ya da çıkarıldığında ne olur? Üçüncü maddeden bahsediyorum. Sen burada Px polinomuyla Qx polinomunu topladığında, niye sildiysem tekrar aynı şeyi bir daha yazacağım. Px ile Qx topladığın zaman bak aslında şunu yapıyorsun demektir. X üzeri A ile X üzeri B'yi topluyorsun. Peki burada derece kaç? Neye göre belirlenir? Yan taraftaki örneğe gel de daha rahat karar verirsin. Px ile Qx topla. X üzeri beş ile X üzeri üçü topluyorsun. Bak kardeşim burada derece olarak ne var? Sen derecede en yüksek kuvvetli X'i almıyor muydun? E, en yüksek kim var? beş. O halde bu adamın derecesi beş yapar. Yani sen burada iki polinomu topladığında toplam polinomun derecesini arıyorsan bunlardan hangisi büyük ise cevap senin için odur. Bu yüzden Px ile Qx polinomu toplandığında ya da çıkarıldığında elde edilen polinomun derecesi max ya da maksimum A ile B'den hangisi büyük ise onu derece olarak alırsın. Sonra bak aşağıdaki kavram D, P, X üzeri K, yani polinomda X'i gördüğün yere X üzeri K yazmışsın. Şimdi polinom modifiyeleri kısmını hatırla. Orada verdiğim şeylerle alakalı zaten kuralı belli. A çarpı K. Şimdi bunu bak şöyle yorumlamaya çalışacağım. P, X üzeri K yazıyor orada. Gel bunu yorumla. E sen polinomda şöyle yapmıyor muydun? P bir dediğinde X'in yerine bir, P beş dediğinde X'in yerine beş yazıyordun. E burada da P'nin içinde X üzeri K olduğuna göre gidersin polinomda bir yazsa beş yazsa ne yapıyorsan aynısını yaparsın. X'in yerine X üzeri K yazdığınız zaman X üzeri, bak şu bizim polinom X üzeri A'ydı ya, X'in yerine X üzeri K yazdığınız zaman X üzeri K üzeri A yani X üzeri A K olur demektir. X üzeri A K yani bu polinomun derecesi A çarpı K'dır. İşte bu yüzden siz burada X'in yerine yazdığınız ifadenin üssüyle polinomun derecesini çarparsınız. Gerekçesi bu. Benzer şey P K X. Bir kere öğrenci burada bak şu yanılgıya düşer. Şunu söylemem lazım. Belki daha evvelden duymamıştır. D P üzeri K X dediği zaman yani bu adamın derecesi bak bir kere bu şu anlama gelir. P X polinomunun Kuvvetini al anlamındadır bu. Şimdi sen Px polinomunun x üzeri a olduğunu biliyorsun. Şurası x üzeri a. X üzeri a üzeri k. E, üslü sayı özelliği. Üste üst alındığı zaman üstler çarpılır. X üzeri a çarpı k. Yani aslında şu ikisi birbirinin aynısı. K ister içeri yaz ister dışarı yaz. Hiçbir şey değişmeyecek demektir. Burada bak örnek vermek için şu Px'e Qx polinomunu kullanayım ben sana. Mesela P dört x. Ya bak bu şu demek. Px'in dördüncü kuvvetini ifade eder bu. Şimdi Px neydi? Biz Px polinomuna x üzeri beş dememiş miydik? Şunun yerine x üzeri beş yazdım. X üzeri beş üzeri dört. beş kere dört yirmi. Polinomun derecesi yirmi yapar. Aynı şeyi şöyle sormuş olsaydı Px üzeri altı. Bak bu ne demek? Bu da git polinomda x'i gördüğün yere x üzeri altı yaz demektir. Polinom zaten burada. Sen x'in yerine x üzeri altı yazarsan x üzeri altı üzeri beş gelir. Dikkat et, altı içeride kalıyor. X'in yerine yazıyorsun bu adamı. Bu da x üzeri altı kere beşten altmış beş yapar. Bu da bunun derecesini ifade eder. İşte polinomlarla ilgili derece özelliklerinde bunları kullanırsınız. Zaten ben de soruları mümkün olduğu kadar bunları kullanarak vereceğim. Derece ile ilgili, ilgili özellikleri zaten pek kullanmayacağım. Mümkün olduğu kadar onlardan kaçınacağım. Bak bununla ilgili sana şöyle bir şey söyleyeyim. Gel derecesiyle alakalı. Px polinomu için Px küp polinomunun derecesi kaçtır diye sormuş. Göründüğü, gördüğü zaman öğrencinin tabanında tüy biter bu soruda. Ama değil. Bak niye olmadığını şöyle açıklamaya çalışayım. Herhalde başarırız. Sen derece ararken en yüksek dereceli terimlere oynamalısın. Px eşittir. Bak burada şundan bahsediyorum. Çarpandan ha. üç x'i boş ver. Yemişim üç x'i diyorsun. Çünkü bu adam derece belirlemez. Yan taraf eksi bir derece belirlemez. dört derece belirlemez. Yani sizin elinizde kala kala şu kalıyor. X küp üzeri dört. O ne biçim parantez kapatma yahu. X küp üzeri dört çarpı x dört üzeri altı. E zaten bundan sonra üslü sayı özelliği var. Baksana. X üzeri on iki, x üzeri yirmi dört. Bunları da topladığınız zaman tabanlar aynı olduğu için öyle yapıyorum. X üzeri otuz altı. E, polinom x üzeri otuz altı. Yani derecesi otuz altı olan bir polinomdan bahsediyorsun. Şimdi bak Px küp demiş. Px küp demek git polinomda, yani burada x'i gördüğün her yere x küp yaz demek. Polinom modifiyesi. X'in yerine x küp yazarsan şu adamda x küp üzeri otuz altı, x üzeri üç kere otuz altı, o da x üzeri üç yüz otuz altı yapar. Yani polinomun derecesi bu olur. Bu yüzden cevap C'dir. Bak dikkat et, hiç formülü kullanmadım. Derece ile ilgili hiçbir işlemde demin verdiğim özelliklerin hiçbirini kullanmadan yaptım. Her adım bu şekilde yaptım. Ya bu şekilde bir yöntemle cevaba ulaşmanız işi biraz daha kolay yaptırabilir. Zaten öbür türlü formüller orada var.
Şimdi burada polinomun derecesi hakkında hiçbir şey bilmiyorum. P'nin derecesini de bilmiyorum, Q'nun derecesini de bilmiyorum. Px'e Qx çarpıldı mı derecesi sekiz gelmiş. Px Qx'e bölünce derecesi iki gelmiş. P'nin derecesi kaçtır? Bak arkadaşım, P'nin derecesi A olsun. Q'nun derecesi B olsun. Gel. Px'e Qx'i çarp diyor bana. Çarpalım. Bu ikisini birbirleri çarpar mısın be? X üzeri A çarpı X üzeri B yapar. Sen bunların tabanları aynı olduğu için üstlerini topladığın zaman x üzeri A artı B yaptı mı? Yaptı. Yani derecesi ne bu adamın? A artı B. İşte bu sekizmiş. Birinci durum bu. A ile B'nin toplamı sekiz yapar. bir. iki. Px'in Qx'e bölümü. Gel böl. X üzeri A'yı X üzeri B'ye böl. Tabanlar aynı, üstlerini çıkarıyorum. A eksi B. E bu derecesi ikiymiş. İşte bu iki demektir. A burası iki. A eksi B de iki yaptı. E topladığın zaman sekiz etsin. Çıkardığın zaman da iki etsin. İki sayıyı taraf tarafa topla arkadaşım bak bunları. A'lar gider. iki A eşittir on. A eşittir hemen hemen beş yapar. Sana ne sormuş? P'nin derecesi. P ne? A. P'nin derecesi ne? A. P'nin derecesi bu yüzden beş yapar. Cevap C şıkkı olur. Yine öğrencinin tabanında tüy çıkaran bir tane soru bak. İğrenç görünüyor hakikaten, yani biçim olarak pek yani öğrencinin çok tercih etmeyeceği bir soru ama hani şimdi polinomun derecesi on olduğuna göre polinomun derecesi kaçtı? Bak lütfen iyi dinle. Aynı şeyleri yapacağım. Derece belirlerken kardeşim şu adam derece belirlemez. Geç. Bu derece belirlemez. Geç. Yani senin elinde şu var. X çarpı x küp üzeri m. Yani x üzeri üç m artı bir. Elinde bu kaldı mı? Kaldı. Alttakine gel. Şunların hiçbirisi derece belirlemez. Sen ne arıyorsun? P, M, X kare. Birazdan emin kaç olduğunu bulacağım. Bak adamın dediğini yaz. Adam ne demiş? Bu polinomun derecesi on demiş. Arkadaşım. Güzel kardeşim bak şurası onmuş. üç m artı bir on. üç m artı bir on yaptığına göre üç m artı birin on yaptığı ortamda m aşağı yukarı üç yapar. Şimdi m üç. Benim aradığım şey şu. P küp x kareyi arıyorum. Şimdi Px polinomunun derecesi on ya. Yani Px x üzeri onlu ya. Aşağıdakine geldiğin zaman bak ben demin ne dedim? Şu x kare demek ne demek? Git polinomda x'i gördüğün her yere x kare yaz demek. Aha yazıyorum. Önce px kareyi bir bulalım. X'i gördüğüm yere x kare yazıyorum. X kare üzeri on. Etti mi sana x üzeri yirmi? Yani şuranın derecesi yirmi yaptı. Şu kullandığın kısım derecesi yirmi. Bura yirmi. Bura yirmi. Sen küpünü alıyormuşsun. Bak. P x kare küp demek bu. Zaten az önce sen şuranın derecesinin yirmi olduğunu bulmadın mı? Demin yaptın x üzeri yirmi burası. X üzeri yirminin küpünden bahsediyorsun demektir. X üzeri yirminin küpü de yirmi ile üçü çarp bakalım kaç yapıyor. Derecesi altmış yapar bu yüzden.
Şimdi Px ve Qx polinomları için Px çarpı Qx'in derecesi beş, Px küp çarpı Qx çarpı x küp artı birin derecesi de sekizdir demiş. Buna göre Px ile Qx'in toplamının derecesi kaç? Bak arkadaşım. Şimdi şu derece belirlemez. Önce şundan bir kurtulalım. P'nin derecesiyle Q, P ile Q çarpıldığı zaman derecesine beş demiş. Yani ben burada P'nin derecesine A, buna da B dedim. Git ikisini çarp diyor. Gel çarpalım. X üzeri A çarpı X üzeri B, X üzeri A artı B. Bunun derecesi beşmiş kardeşim. A artı B beş. Bu bir. Kullandık. Tekrar bu satırla benim bir işim yok artık. Şimdi diğeri. Aşağıda Px küp var. Bak şu. Px zaten bu. Git polinomda x'in yerine x küp yaz. Burada yaz. X küp üzeri A çarp. Sonra Qx var. Gel yaz. X üzeri B çarp. Yanında x küp var. Gel yaz. Yazdım. Bu da x üzeri üç A artı B artı üç. Bunun derecesi sekizmiş. O halde burası sekiz olmak zorunda. üç A artı B artı üç sekiz. Yani üç A artı B beş. İşte sana iki tane iki bilinmeyen denklem. A artı B beş, üç A artı B beş. Ya bak burada A değişmiş ya. Şöyle yorum yap burada. Denklem falan kur, kurcalama çok fazla. Kurcalamadan çözebilirsin yani. A bir, bir tane A eklendiği zaman da değişmemiş. üç tane A eklendiği zaman da işlemin sonucu değişmemiş ve beş çıkmış. Demek ki A sıfırdır. Siz normal yolla da çözebilirsiniz. A beş, pardon özür diliyorum. A sıfır, B de beş demektir. Şimdi A sıfır B beş olduğuna göre Px polinomun derecesi sıfır. Yani sabit polinom demektir. Bu adam sabit. üç, beş, yedi, kök üç bir şey. Sabit bir polinom bu. E yanında da x üzeri beşli bir adam var. E sen burada büyük olan derecesini almıyor muydun? Büyük olanın derecesi beş. Yani cevap C şıkkı yapar. Px ve Qx polinomları için P'nin derecesi altı, toplamların derecesi iki. Ya istisna bir tane durum var burada. Aslında bunun mesajı bu soruda, bu soruyu çözme sebebim bunu söyleyip geçmek. Ya normalde hocam hani sen demiştin iki polinom toplandığı zaman derecelerin, derecelerden derecesi büyük olanı seçerdik cevap olarak alırız. Tamam evet doğru söyledim de istisna durumu var. Bak Px polinomunun derecesi altı. İkisi toplandı mı derece ikiye düşmüş. Nasıl olmuş bu? Al sana bir tane yazayım. X üzeri altı artı x üzeri beş artı iki. Qx polinomu da eksi x üzeri altı eksi x üzeri beş artı x küp. Al topla bunları. Px'e Qx topladığınız zaman ne çıktığını görüyor musunuz? Heh. X üzeri altılar gidiyor. X üzeri beşler de gidiyor. Yani derece altı olması gerekirken sadece x küp kalıyor. Yani derece üçe düşüyor. Bu yüzden böyle bir durum varsa, derece düştüyse burada birbirini götüren terimler olmuştur. P'nin derecesi altı, yani x üzeri altılı bir polinom olduğuna göre Qx polinomunun derecesi de altıdır. Yani Qx de x üzeri altılı bir ifadeye sahiptir. Senden istediği Q küp x'in derecesi. E zaten bu Q küp Qx'in küpü demek.
Qx x üzeri altı, x üzeri altı üzeri üçten x üzeri on sekiz yapar. Cevap C şıkkı gelir arkadaşım. Şimdi polinomları için Px polinomunun simetrik iki kökü aynı zamanda Qx polinomunun da köküdür. Buna göre P iki artı Q iki kaçtır? Arkadaşlar ya derece ile ilgili bir başlığın altına aldım. Derece ile ilgili işlem var burada ama hani bu soru çok sert bir soru. Gerçekten yani derecesinde görüyorsun, ben dörtlük demişim zaten buna. Hakikaten aklını veren bir soru. Sert mi? Soru sert. Kolay değil. Ya çözeceğim şimdi. Ama hani bence bu sınav, bu soru sınavda çıkar çıkmaz kafasıyla değil. Ee, yani herhangi bir soru için bu soruya benzer bir soru vaktin birinde sınavda çıktı, onu da söyleyeyim. Ya sınavda çıkar gözüyle değil de alacaklarınızı alacak gözüyle bakın. Bak mesela şimdi burada başka şeyler de biliyor olman lazım. İkinci dereceden denklemler. Simetrik iki kök demek ne demek? Simetrik iki kök demek biri üç, köklerinden biri üç, öbürü eksi üç. Biri yedi, öbürü eksi yedi. Biri kök üç, öbürü eksi kök üç gibi sayılar demektir. Yani bu denklemin simetrik iki tane kökü varsa Px polinomunun simetrik iki kökü Qx polinomunun da köküdür demiş ya. Qx polinomunun simetrik iki kökü varsa bu adam iki kare farkıdır. Çünkü ancak iki kare farkı şeklindeki bir adamda simetrik iki tane kök olur. X kare eşittir eksi dokuz sıfırsa x kare dokuzdur. X ya üç ya eksi üçtür. İki tane değer gelir. Bir de simetriktir bu adamlar. İşte burada bu Px polinomunun, şey, Qx polinomunun simetrik iki kökünün olması demek A'nın buradan defolup gitmiş olması demek. X'lerinden bahsediyorum. Yani A sıfır olmalı. A sıfır olacaksa Px polinomu şöyle olur. Bak hiç hemen ilk bilgiyi buldum. X küp artı x kare eksi b artı altı x eksi üç Qx polinomu da x kare artı b geliyor. X kare artı b mi eksi b mi gözlerim seçmedi. Şöyle karıştı galiba. Ha, kalem gelmiş üzerine. X kare artı b gelmeli. Şimdi bak burada bir başka zor olduğunu düşündüğüm bir yorum daha var. Şimdi Px polinomunun simetrik iki kökü Qx polinomunun da köküdür. Ya zaten Qx polinomu derecesi iki olduğu için iki tane köke sahip olan bir adamdır. E, Px de üçüncü dereceden bir polinom olduğu için üç tane kökü vardır. Yani Px polinomu ile Qx polinomunun iki kökleri ortak ya. Bu çarpanları aynı anlamına gelir. Yani x küp artı x kare eksi b artı altı x eksi üç dediğin Px polinomu Qx polinomuyla Qx polinom ya, e, Px polinomunun çarpanlarından Px ve Qx polinomunun çarpanları ortak olmalı dedik ya. Bu Px polinomunun Qx polinomuyla bir başka birinci dereceden polinomun çarpımından oluştuğu anlamına gelir. Px ile Qx'in köklerinin ortak olması bu şekilde ifade edilir. Yani benim buraya x artı c gibi bir şey daha yazmam gerekir ki iki polinom birbirlerine eşit gelsin. Yani burada arkadaşlar bakın x küp, burada bu iki polinom birbirlerine eşitliğini yazdığınız zaman burada şu x kareli terimin katsayısı birdir. Sağ taraftaki x kareli terimin katsayısında bir olmasını sağlayacağım. Bak sol taraftaki x kareli terimin katsayısı bir ya. Sağ taraftan şu ikisi çarpıldığı zaman x kareli terim geleceği için c'nin değeri bir olmalı. Şu bir. Sonra sabit terim, soldaki sabit terimden bahsediyorum. Eksi üç ya. Sağdan da sabit terimin eksi üç olabilmesi için x çarpıldığında eksi üç etmeli. B'nin eksi üç olması gerekir. Yani A'yı buldum. Sıfırdı. B'yi buldum. Eksi üçü. C zaten çok araya karışmadı. Katalizör gibi bir şey oldu. Hemen girdi çıktı. Px polinomu x küp artı x kare. B'nin yerine eksi üç yazdığınız zaman eksi üç x eksi üç. Qx polinomu da x kare eksi üç. Sorduğu şey P iki artı Q sıfırdı. P iki dediği şey artık kolay. P iki sekiz, dört, altı, üç, on iki, altı, üç yaptı. Q bir, birin karesi eksi üçten eksi iki. Git ikisini topla dedi. üç ile eksi iki topladığınız zaman da cevabı bir çıkar arkadaşlar. Soru zor mu? Yani zor bir soru bu. Öyle kolay bir soru değil. Gerçekten hani A Y T'de sorulduğu benzer haliyle bile oldukça sert bir soruydu bu. Yani bu şekilde yorumlanabilir. Diğer soruya geçiyorum. İfadesi veriliyor. Yani bu da yine polinomun bir nevi derecesiyle alakalı ufak bir şey söylemek için yazılmış. Yani şurada burada karşınıza çıkacak dört yıldız demişim ben bunu ama çok e, çözümü çok basit ama yorumu zor olacak. Px kare polinomu, yani siz ana Px polinomunda x'i gördüğünüz her yere x kare yazdığınızda böyle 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 bir şeyler gelmiş. Bak bu yorumu yapmadan bu soruya ulaşamazsın. Px kare demek ne demek? Git Px polinomunda x'i gördüğün yere x kare yaz demek. Ya arkadaşım bak şöyle bir polinom sallayayım sana. X kare artı x üzeri x küp artı x kare artı x artı dört olsun. Bu polinomda x kare yazdığın zaman x'i gördüğün her yere şöyle olmuyor muydu hatırla. X kare küp artı x kare kare artı x kare artı dört. Dikkat ediyor musun? Hep bunları çarpıyorsun. altı, dört, bu da iki zaten kendinden geliyor. Siz x'i gördüğünüz her yere x kare yazdığınız zaman bir polinomda asla tek dereceli terim kalmaz. Yani tek dereceli terim kalmayacaksa bu sıfır olmalı. Bu da sıfır olmalı. B eşittir eksi üç, A eşittir eksi iki olmalı. A ile B'nin toplamı kaçtır diyordu. Toplamı eksi beş yapar. Cevap beş olur.
Bu başlığın son sorusu arkadaşlar. İkinci dereceden Px pozitif tam sayı katsayılı bir Px polinomu için P iki eşittir on yedi olacak şekilde Px polinomu kaç tane Px polinomu yazılabilir diye sormuş. Pozitif tam sayı katsayılı. Şimdi arkadaşım Px polinomunun ikinci dereceden olduğunu bildiğim için ax kare artı bx artı c tipinde bir adamdır bu Px. P ikinin on yedi olması demek ne demek? Git x'i gördüğün yere iki A, iki yaz demektir. dört a artı iki b artı c eşittir on yedi. Şimdi katsayıların pozitif tam sayı katsayı olduğunu biliyorum. Buna uygun ben kaç tane değer yazarım? Ya bak bu aşamayı açtıktan hemen sonra soru T Y T'nin Mat birde sayılar kısmında A kaç tane değer alır, B kaç tane değer alır sorusuna dönmüş olur. Neden? Şimdi A'nın alacağı değerler burada A minimum bir olur. A'ya bir dediğiniz zaman dört artı iki B artı C on yedi olacağı için iki B artı C on üç yapar. Şimdi bu şartı sağlayan C ve B değerleri, sen burada gidip B'ye bir dediğin zaman sıfır diyemiyorsun, dikkat et. B'ye birden başlarsın. B'nin yerine bir, iki, üç, dört, beş, altı en fazla altı verirsin. Çünkü B'ye altıdan fazla verdiğin zaman zaten on üç etmeyecek. Pozitif tam sayı, dikkat et. Burada altı tane polinom yazdın. Nedir onlar? B'ye bir dediğinde C sayısı on bir yapar. Sen B'ye iki dediğinde bu sayı dokuz yapar gibi. altı tane farklı polinom yazdın. Sonra A'nın yerine gittim, bir sonraki değeri iki yazdım. Bak sen A'nın yerine iki yazdığın zaman burası sekiz olur. on yedi edebilmesi için iki B artı C'nin dokuz olması gerekir. B'ye bir, iki, üç, en kralı dört verirsin. Çünkü dokuz var yan tarafta. Buradan dört tane polinom yazdın. Sonra A'nın yerine bir sonraki değeri üç yazıyorum. Zaten sonsuza kadar gitmeyecek. A'ya üç dediğin zaman burası on iki yapar. iki B artı C A'ya üç dediğinde on iki olduğu için beş olur. Yani siz B'ye burada bir, iki, en fazla iki verirsiniz. iki tane değer çıkar. Sonraki A'ya dört diyorum. A'ya dört dediğin zaman iki B artı C bir yapar. İyi de B ve C pozitif tam sayı olduğu için burada B ve C'yi sağlayan değer yok. Yani toplamda altı polinom buradan, dört polinom buradan, iki polinom da buradan yazarsın. Toplamda hemen hemen on iki tane polinom yazarsın demektir. Bitti arkadaşlar. Derece ile ilgili kısım bitti. Bundan sonra polinomlarda bölme, klasik bölme diye devam edeceğim. Arkadaşlar kanala abone olmayı, dersle ilgili görüş ve yorumlarınızı yorumlar kısmına eklemeyi unutmazsanız sevinirim. O zamana kadar tekrar görüşünceye kadar hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.